İnsan garip bir canlı. Karnı tok olsa da mutsuz olabiliyor. Kalabalıklar içindeyken bile yalnız hissedebiliyor. Her şeye sahipken hiçbir şeye ait olamıyor. Çünkü insanın en derin ihtiyacı anlam. Anlam bir hedef değil, bir pusula gibidir. Yolun nereye gittiğini değil, neden yürüdüğünü hatırlatır. Ve o pusula kaybolduğunda insan da yönünü kaybeder. İşte o zaman başlar sorgulama. Ben neden buradayım? Ne yapıyorum? Gerçekten buna değer mi? Bunlar sıradan sorular değil. Bunlar insanın varoluşuna yön veren çatlaklardır. Ve bu çatlaklardan bazen acı sızar. Bazen boşluk, bazen de o tanıdık kelime hiçlik. Viktor Frankl bir Nazi kampında hayatta kalmış bir psikiyatristti. Orada gördü ki en kötü şartlarda bile insanı ayakta tutan şey, umut değil, mutluluk değil, anlam duygusuydu. İnsan bir amacı olduğuna inanıyorsa, açlığa da, kayba da, yalnızlığa da dayanabiliyor. Ama amacı yoksa en konforlu hayatta bile çözülebiliyor. Bu yüzden bazen depresyon bir hastalık değil, bir çağrı olabilir. Bir şey eksik diyen iç sesin çığlığı. Mutlu olmaya çalışmaktan çok, anlamlı yaşamaya çalışsak belki de çoğu şey değişirdi. Peki anlam nedir? Tek bir cevabı yok. Bir çocuk yetiştirmek olabilir. Bir kitap yazmak, bir ağacı korumak ya da sadece bir insanın hayatında fark yaratmak. Bu dışarıdan sana verilmez, sen seçersin. Ve seçtiğin anda yürümeye başlarsın. Çünkü anlam harekettedir. Duran su kokar, akan su yolunu bulur. Anlam yoksa insan ne yapar? Çoğu zaman anlamsız şeylere tutunur. Kendini uyuşturur ya da hiçbir şey hissetmemeye çalışır. Ama bazen tam da o boşlukta, sessizliğin içinde yeni bir başlangıç büyür.
Belki de asıl mesele büyük anlamlar değil. Küçük ama gerçek bir neden bulmak. Her gün seni kaldıracak kadar küçük ama seni taşıyacak kadar güçlü bir neden. Ve belki de anlamı bulmak değil, anlam yaratmak meselesidir. Ve belki de sadece bir adım daha atman yeter.